Farkındalığınızla ve nefesinizle bu anı bulun. Ve bu anın içine girin. Bırakın nefesiniz sizi anın içine taşısın. Nefes alıp tutuyorsunuz nefesinizi. Mümkün olduğunca uzun süre tutuyorsunuz. Ve sonra bırakıyorsunuz. Nefesi veriyorsunuz ve tekrar bekliyorsunuz nefes almadan. Sonra nefesi yavaşça alıyorsunuz ciğerlerinize ve tekrar bekliyorsunuz. Nefes alıp verirken neler olmakta bu aralarda onu bulun. O anın, o sessizliğin içine gidin. Kendi ritminizle nefes alıp veriyorsunuz. İhtiyacınız olan her şey o anın içinde mevcut. Ve nefesinizi tekrar yakalayın, izleyin. Belki vücudunuzun farkındasınız, belki değil. Farkındalığınızla nefesi takip ediyorsunuz. Nerelere gidiyorsanız.
Sonra o anın içinden enerji olarak, özellikler olarak veya nasıl yakalayabiliyorsanız Nuya'yı yakalayın. Nuya enerjisini nerede hissediyorum, nasıl hissediyorum bulun. Nuya. Belki şimdi daha değişik bir şekilde farkındasınız. Nuya. Enerjinin bacaklarınızın arasından nasıl girdiğini hissedin. Dinyada yayılışını, dinya enerjisini bulun. Bedeninizde ve başka hangi yerlerde bulabiliyorsanız. Dinya'yı bedenimde nasıl hissetmekteyim? Dalgaları nasıl hissetmekteyim? İzledikçe neler olmakta? Ve akış yukarı doğru tırmanıyor. Liao topları, o küçük topları bulun. Üç top. Birbirlerinin etrafında ve kendi eksenlerinde dönen üç top. Kendinizi tamamen bıraktığınızda neler olmakta? Nerelere gitmektesiniz? Liao enerjisi nasıl bir enerji? Nerelerde hissediyorum, nasıl hissediyorum? Bakın ve bulun.
Ve sonra mumin zarı, onun titreşimini yakalayın. Şu an nasıl titreşmekte? Diyaframın hemen yukarısında uzanan zar, Liao enerjisiyle aktive olmuş olan zar, sizi bambaşka boyutlara taşıyacak olan bütün enerjileri niyet edip geçirin muminden. Sizi başka deneyimlere taşıyacak olan enerjileri açılın, açın kendinizi. Mumin. Rantia'nın mekanını bulun, Rantia'nın enerjisini bulun, Rantia'nın kararlılığını bulun. Rantia. Ve o yumuşacık bulutlar üzerinde taşınırmışçasına etrafa dağılan Treo. Treo'nun enerjisi bedeninizde, farkındalığınızda nasıl yankılanıyor? Treo. Nasıl taşınıyorsunuz Treo'nun enerjisiyle? Tüy gibi hafif, bulutlar üzerinde taşınırmışçasına.
Sonra başınızın içerisindeki ışık, o ışık noktasını ve onun enerjisini yakalayın. Çubuklar, çubuklar, her taraftan çıkan çubuklar, her tarafa yayılan çubuklar. Sonsuza dek uzanan, ışıl ışıl her taraf. Vay ya! Yakalayın bu enerjiyi. Size neler yapıyorsa o özellikleri yakalayın. Bilinç her zaman için sınırsız, sonsuzdur. Kendinizi sınırlamadan Paiya'nın bütün özelliklerini yakalayın. Paiya. Sonra içine giriyorsunuz o küreciğin, küçücük küreciğin. Ve dünyalar, evrenler size açılmakta içinde. Genişleyin, genişleyin. Paiya, Paiya. Paiya'nın sessizliği. Ve sonra yeniden dalgalanma başlıyor. Devinim başlıyor. Çubuklardan bir tanesini yakalayıp çıkın. Ve sonra bütün farkındalığınızı başınızın tepesindeki Rinari diskine, halkasına çevirin. Yalnızca oraya çevirin. Bütün enerjilerin oraya doğru yol aldığını gözleyin. O halkanın içinden geçerek yükseliyorlar, yükseliyorlar. Rinari.
Ve aşağı doğru dökülmeye, süzülmeye başlıyorlar. Rinari kozanız ışıl ışıl, pırıl pırıl, ne zaman baksanız, ne zaman hissetseniz daha dolgun, daha tam bir şekilde oluşmaya başlıyor. Rinari. O akışı yakalayın bir an için ve Rinari'den çıkan o ışığın aşağı doğru süzülüp ayak tabanlarınızın altından tekrar kıvrılarak Nuya'ya doğru çekildiğini hissedin. Bütün bunlar kendi enerjiniz. Hissedin bütün bunları. Rinari, Rinari. Ve sonra bir an için her şeyi terk edin. Yalnızca var olun, yalnızca farkındalık olun. Her şeyi terk edin. Ve sonra tekrar farkındalığınız Rinari'ye odaklandığında, merkezlere odaklandığında bütün merkezleri teker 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 birleştirin birbirleriyle. Bırakın hepsi birbirlerinin içine girsin, içine girsin ve kocaman bir top oluştursun. Ya da belki bir güneş oluştursun. Kendinizi bu enerjiyle nasıl hissetmektesiniz? Bütün merkezlerin birleşimiyle nasıl hissetmektesiniz?
Sonra bırakın bütün o ışığı, merkezlerden oluşmuş o ışığı bırakın. Yalnızca var olun. Farkındalığınız olun. Her neyseniz o olun. Ve sonra tekrar o merkezlerden oluşmuş güneşçiye yaklaştıkça teklikten çeşitliliğin nasıl var olduğunu anlayın, görün. Teklikten bütün o ışıkların, renklerin, hatta şekillerin nasıl oluştuğunu görün. Sonra tekrar Rinari'yi bulun. Rinari, Rinari. Belki orada ya da burada teker teker merkezler farkındalığınıza gelecek. Orada ya da burada. Varsın olsun merkezlerin değişik enerjileri, özellikleri farkınıza geliyorsa, fakat bir bütün olarak görün, tutun farkındalığınızda bütün merkezleri bir ışık olarak, pasparlak, ışıl ışıl bir güneş olarak veya nasıl farkındaysanız bütün merkezlerin. Ve sonra o ışıktan gittikçe uzaklaşın, uzaklaşın, uzaklaşın. Kopun o ışıktan ve uzaktan bakın, deneyimleyin. Ben kimim? Farkına varan kim?
Deneyimleyen kim? Ve sonra birleşin tekrar o güneşle, teker teker ayırın merkezleri. Rina, Rina, Ri. Birer birer ayırın merkezleri ve kendi yerlerine doğru gitsinler, yerleşsinler ve siz de farkındalığınızdaki değişiklikleri seyrediyorsunuz. Bu şekilde algılamak, deneyimlemek nasıl bir şey? Size neler olmakta? Bedenin ne derece farkındasınız? Bir an için tamamen silin. Belki zaten silik bedenin farkındalığını. Bir tek merkezler, merkezlerin algılanması kalsın. Ben kimim? Bütün bunları deneyimleyen kim? Belki merkezleri çok daha değişik şekillerde algılıyorsunuz. Enerjileri değişmekte, ifadeleri değişmekte.
Ranthia'yı bulun. Ranthia'nın o sonsuz boyutunu bulun. Belki çok daha değişik şekilde farkına varacaksınız Ranthia'nın. Ranthia. Rinari. Bütün bu deneyimlediğiniz ışığı veya her neyse deneyimlediğiniz bütün enerjileri Rinari ve Ranthia üzerinden çevrenize saçın. Bütün odaya, hatta odanın da dışına kadar saçın, bütün bu enerjilerle doldurun her tarafı, çevreyi. Ne kadar zahmetsizce olduğunu görün böyle bir paylaşımın. Ve bütün bu deneyim için teşekkür edin. Kendinize, yüksek benliğinize ve bütün bu süreçte yardımları olan bütün her enerji birimi için teşekkür edin. Sonra Ranthia'yı bulun. Bedenin içinde Ranthia'yı bulun. O küreyi bulun. Dönmesini yakalayın. İstikrarını yakalayın. Dengesini yakalayın.
Unutmayın, Rantia diğer boyutları dengeleyen merkeziniz. Dengeyi sağlayan merkeziniz. Rantia. Ve Rantia'dan Dinya'ya geçiyorsunuz. Dinya toplarınızı bedeninizde sağ ve sol kasıkta bulun. Onları sıkın. Bedende yakalayın bütün bu enerjiyi, yoğunluğu ve Nu'ya, Nu'ya. Bedendeki enerjisini yakalayın Nu'yanın. Gittikçe bedeni hissetmeye, bedene geri dönmeye başlayın. Bu deneyimle birlikte bedende yaşadığınız değişiklikleri hissederek kendi ritminizle hazır olduğunuz zaman bu an parçasına, bu mekana geri dönün.